Market'e gidiyoruz. Tamam kızım. Fazla gecikmeyin. Tamam. Ne oldu kızım? <laughs> Ay ne oldu? Gel yüzünü yıkayınca geçer anneciğim merak etme. Gel gel gel. <laughs> Ne oldu yavrum ya? Dışarıda rüzgar vardı. Herhalde gözüne toz kaçtı. <laughs> ya tamam yüzünü yıkayalım. Gel anneciğim yüzünü yıkınca geçer. Yıka anneciğim yüzünü. <laughs> Aç annem suyu. Yıka yüzünü yıka. Nasıl? Ay. Geçmiyor mu? Geçmiyor. Ay Allah ya. Emre siz bir doktora mı gitseniz acaba? Hayır. Ama geçmiyormuş. Hayır. Hadi iki dakikalık anneciğim. Hayır. Hemen gözünüzü gösterin gelin hemen. Hayır. Hadi hemen iki dakika gidip, gelelim. Damla sıkarlar o kadar. Ya bu gitme. Yok yok siz gidin en iyisi. Bu böyle olmayacak. Hala açamıyor gözlerini. Olma. Tamam tamam yıkadın da geçmedi Hadi iki dakika gidip gelin. Olmuyor. Hadi gidelim o zaman. İyi e gözüme diğer gözüme de kaçarsın. Ay evet anneciğim. Sen gözlerini kısık tut o zaman. Kaçmaz ama aslında yok, da. Evet doktor çağırsın. Evet doktor çağıralım. Peki tamam hadi. Sen birazcık gözlerini kapat dinle. Ben doktoru hemen arıyorum. Doktor bey buyurun. Evet. Duru burada. Gözüne mikrop kaşların aldı. Dışarıdan geldiğinde gözleri çok yanıyordu. Yüzünü yıkadım hala geçmedi. Çok acıyormuş. Tamam ben şimdi bakacağım sana. Hadi gel bakalım gözlerine. Bakalım. Korkma. burada bakalım. Evet ma geçecek. Aa o da ne iğne mi? İğne merak etme sana iğne yapmayacağım. Ben çok korkuyorum. Ne iğne yapmayın. <laughs> Şimdi bir tane damla sıkacağım. Tamam mı? Mikrobunu alacak. Aa, ben çok korkarım yakar mı? Yok yakmaz merak etme mikropları öldürmesi için. <laughs> Yaktı mı kızım? Hayır. İyi tamam hadi. Şimdi ne yapacağız doktor bey? Şimdi gözünü kapatacağız. Birazcık dinlensin. Ama ben nasıl görürüm gözlerim kapalı? <laughs> Ay onlar zarar vermez değil mi o? Hayır hayır hiç zarar vermeyecek. Ay Durucu merak etme hiçbir şey olmaz. Tamam. O gözün dinlenecek aç bakayım gözün anneciğim. Aa tamam bak görebiliyorsun değil mi bir gözünle? Tamam. Doktor Bey'e çok teşekkür ederim. Al bakalım sana bir tane balon getirdim Burcu. Hadi geçmiş olsun. Teşekkür ederiz Doktor Bey. Hoşçakalın. Hadi hoşçakalın. Hoşçakalın.